Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on altı Eylül iki bin yirmi dört günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günü. Herkese iyi bir hafta ve iyi bir akşam diliyorum. Evet efendim, yayınımıza müjde manyağı olmuş aziz milletimize bir müjde vererek başlamak istiyorum. Aynı zamanda Japonya sever e, Türk vatandaşlarına bu müjde. Biliyorsunuz birkaç gündür Japonya Türk vatandaşlarından vize istiyor başlıklı haberler dolaşımdaydı. Demek ki yani öyle bir dönemde yaşıyoruz ki yoğurdu üfleyerek yemek gerekiyor. İstanbul Başkonsolosluğu, Japonya'nın İspanya Başkonsolosluğu Japonya'nın Türk vatandaşlarından vize istediği iddiasını yalanladı. Birkaç saat önce haber Euronews tarafından duyuruldu. Yani Japonya sever aziz Türk vatandaşları vize almadan üç ay boyunca Japonya'ya gidip gelebilecekler. Evet, bu konuyu böylece aktardıktan sonra bugünkü Roman gazetelerinde Almanya Schengen'i askıya aldı başlıklı haberlere rastlıyoruz Rumen medyasında. Tüm sınırlarda kontroller yapılıyor. Avusturya Romanya'yı kızdırıyor başlıklı haberlerde var. Almanya pazartesi günü, yani bugün on altı Eylül'den itibaren altı ay süre, altı aylık bir süre içerisinde kara sınır kontrollerini yeniden başlattı. Bu Avrupa Birliği ortaklarıyla gerilimi tetikleme riski taşıyan bir hamle olarak e, nitelendiriliyor. Romanya hala Avusturya tarafından haksız yere engelleniyor diyor Roman e, basını. E, Almanya'nın kontrolleri Polonya, Çek Cumhuriyeti, Avusturya ve İsviçre sınırlarında hali hazırda mevcut olanlara ek olarak Fransa, Lüksemburg, Hollanda, Belçika, Danimarka sınırlarında da geçerli olacak. Tüm sınırlarda kontroller e, yapılıyor. Bu arada Avusturya Romanya'yı e, suçlamaya devam ediyor. Prensip olarak Schengen bölgesi iç sınırları kontrolleri yasaklamaktadır. Ancak kamu güvenliğine tehdit olması durumunda sınırlı bir süre için yeniden uygulamaya konulabilir diyor. Almanya bu şeyi de e, örneği de Avusturya'dan olmuş ol, almış olmalı. Zaten Avusturya ile Almanya arasındaki sınır kontrolleri e, yapılıyor idi bundan önce de.
Kehl ve Strasbourg gibi Almanya'nın sınır şehirlerinin belediye başkanları bu önlemlerin bölge sakinlerinin hareketliliği üzerindeki etkisine ilişkin endişelerini dile getirdi. Alman polisi tartışmalı kararın ardından aksamayı en aza indirmek için rastgele kontroller gerçekleştirme sözü verdi. Yani evet, Almanya bu kararı aldı, altı ay boyunca kara sınırlarını kontrol edecek ama e, sınır şehirlerindeki, yani özellikle Kehl ve Strasbourg gibi sınır şehirlerindeki belediye başkanları bu işin olumsuz sonuçlarına itiraz edince Alman polisi de e, hükümetin aldığı bu karara rağmen e, sürekli kontrol değil de sınırlarda rastgele kontroller gerçekleştireceğine dair söz verdi. Öte yandan Polonya sınırında göstericiler hareket özgürlüğü yanlısı mesajlar vererek bu tedbirleri protesto etti. Yani Almanya'nın Polonya sınırında da böyle bir protesto hadisesi oldu. Avrupa Komisyonu Almanya'yı bu tür kontrollerin kesinlikle istisnai kalması ve kural haline gelmemesi gerektiği konusunda uyardı ama e, alışırlar. A, işte adam oğluna ne demiş? Oğlum fakirlik kırk gün. Oğlu da demiş ki ne yani baba demiş, kırk gün sonra zengin mi olacağız? Yok oğlum da demiş, alışacağız. Almanya'da e, bu işe alıştıracak. altı aya kadar kim öler kim kalır. Almanya Schengen bölgesinin e, kırılmasını nasıl motive ediyor diye e, soruyor Roman basını. Alman hükümeti İslamcı terörizme sınır ötesi suçlardan kaynaklanan tehditler karşısında iç güvenliğin korunması gerektiğini e, belirtiyor. Karar yakın zamanda Solingen'de meydana gelen ve hükümet üzerinde yasa dışı göçü engellemesi yönündeki baskıyı artıran bir olay da dahil olmak üzere yabancılar tarafından gerçekleştirilen bir dizi İslamcı saldırının ardından geldi diyor Roman basını. Yani yırtılan yine Şekerci Bekir'in yakası oldu bu olayda da. Yırtılan yine İslamcı saldırının, yani İslam'la saldırının, terörünün bir araya, kelimelerinin bir araya getirilmesi kadar insana zulm veren bir şey yok. Yani bin dokuz yüz doksanın ikinci yarısında o zamanlar işte sık sık gündeme getirdiğimiz şeyler bugün artık kimse bir şey diyemiyor. Yani İslam'a hizmet ediyorlar güya. Son bölgesel seçimlerde, yani yerel seçimlerde aşırı sağın etkisinin artmasıyla Almanya'da büyük eleştirilere maruz kalan Başbakan Olaf Scholz, Almanya'daki açıklık, açık politikasının aksine hükümeti göç konusunda daha sert bir duruş almaya itti. Önceki yıllarda da öyleydi e, diyor Roman basını.
Avusturya'nın şaşırtıcı tepkisi, Almanya'nın kararı A B'de karışık Avrupa Birliği'nde karışık tepkilere neden oldu. Roman haber ajansı Agerpress'in aktardığına göre Associated Press'in haberi ne dayanarak aktardığına göre Macaristan Başbakanı Viktor Orban tedbiri memnuniyetle karşıladı. Avusturya ve Yunanistan bunu Avrupa Birliği'nin dış sınırlarındaki ülkeler için bir yük olarak değerlendirerek eleştirdi. Ee, hayret, Macaristan niye memnuniyetle karşılamış anlamadım yani. <coughs> Brüksel'e kamyonlarla göndermeyi düşünüyorlardı. Aynı zamanda sınır bölgelerindeki sınır ötesi işçiler günlük hareketliliklerin olumsuz etkilerinden korkuyor. Son iki yılda Avusturya, Romanya'nın Schengen ser-, serbest dolaşım alanına girişinin Avusturya ve geçmişte Hollanda tarafından engellendiği bağlamda Romanya'yı yasa dışı göçmenlere kapı açtığı için haksız yere eleştirdi. <coughs> Geçen yıl biliyorsunuz Hollanda Romanya'ya yönelik itirazlarını kaldırarak kaldırmıştı. Avusturya, Romanya'nın Schengen topraklarına katılımı konusunda kararlı davrını, tavrını sürdürüyor. Bu tavırda hayır. Avusturya, Romanya'yı hala Schengen kara kapısında bekletiyor. Avusturya İçişleri Bakanı Gerhard Karner, Romanya'nın tüm sınırlarla Schengen bölgesine katılımı için somut bir tahir, tarih belirlemenin yanlış olacağını söyleyerek milyonlarca Romenle dalga geçmeye devam ediyor ve işbirliğinin devam edeceğini de belirtiyor. Schengen sistemini iyileştirin diyor Roman basınının aktardığına göre. Gerhard Karner, Nisan iki bin yirmi dörtte Avrupa'da büyük bir yasa dışı göç baskısının olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla burada ortak çıkarlarımız var. Tam da bu sistemi güçlendirmek için ortak çabalar başlattık dedi. Nehammer Schengen'e boyun eğmiyor diyor bir başka e, Roman medya kuruluşu. Avusturya'nın tutumu değişmedi. Roman vatandaşları Afgan göçmenlerinden daha tehlikeli e, diyor Avusturya İçişleri Bakanı. E, Roman vatandaşları göçmenlerden daha tehlikeli diyor. Yasa dışı göçmenlerden daha fazla Roman vatandaşının sınır dışı edildiğini iddia etti. E, bu mümkün değil. Buralara aşmışlarsa, yani yüz seksen gün içerisinde doksan günü geçmişlerse edebilir. Avusturya, Karl Nehammer aracılığıyla göç sorunlarına ve bunun yaratacağı sözde suçluluğa, sözde çözüm için çok tartışmalı bir plan hazırlıyor. İçişleri Bakanı Karner, üçüncü ülkelerdeki sığınma başvurularını analiz etmeye yönelik tedbirlerden ayrı olarak hüküm giymiş göçmenleri cezalarını çekmek üzere <coughs> <coughs> pardon, göç, Kosova'ya göndermek istediğini daha önce duyurmuştu. İçişleri Bakanı Avusturya'ya girmeye çalışan belgesiz göçmenlerin sayısındaki düşüşe işaret ederek ülkenin daha sı-, daha sıkı sığınma politikasının şimdiden başarıya ulaştığını söyledi. Ama bu Bulgaristan ve e, Romanya'nın karadan Schengen'e girmesine yeterli değil. Ayrıca Afganistan ve Suriye'deki hükümlü suçluların ülkelerine geri gönderilmesinin önemine de dikkat çekti. Şimdi Almanya'nın e, kararı bu şekilde karşılanırken Avusturya'nın tutumu da <coughs> bu şekilde aktarılırken bugün Romanya'da Romanya Başbakanı Marcel Ciolacu Avrupa Birliği ülkelerinin büyükelçileriyle görüştü. Romanya'nın Schengen bölgesine girmek için istediği e, son tarih olarak da bu yılı gösterdi. Marcel Ciolacu, Romanya'nın Schengen bölgesi hakkında tüm Avrupalı ortakların objektif tutumuna güveniyoruz dedi. Ciolacu, A B ülkelerinin büyükelçileriyle görüştüğü e, tüh, tekrarlamış. E, Ciolacu, Macaristan'ın uz, e, uzayda Romanya'ya verdiği desteği takdir etti. Romanya'nın bu konuda, Macaristan'ın bu konuda Romanya'ya verdiği desteği tak, e, takdir etti. Başbakan Marcel Ciolacu bugün Avrupa Birliği ülkelerinin, üye ülkelerinin büyükelçileriyle yaptığı toplantıda toplantıya ev sahipliğini e, Macaristan'ın Bükreş Büyükelçisi e, Zakonyi Botonat'ın verdiği çalışma yemeği sırasında gerçekleşti. Yani bugünkü Avrupa Birliği Büyükelçiler toplantısını e, Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını yürüten Macaristan'ın Bükreş Büyükelçisi e, tertiplemişti. Başbakan da, Romanya Başbakanı da bu toplantıda konuştu ve istikrarın direği olmaya devam edeceğiz dedi. Başbakan Marcel Ciolacu, Avrupa kurumları ile üye devletler arasındaki işbirliği hayati önem taşıyor ve Romanya Avrupa kurumlarının faaliyetlerini desteklemeye ve şimdiye kadar olduğu gibi birliğin sağlanmasına aktif ve yapıcı bir şekilde katkıda bulunmaya devam edecek dedi. Hükümet açıklamasına göre, göre bu açıklama hükümet tarafından yapılmış. Marcel Ciolacu bu vesileyle bölgemizde istikrar ve güvenliğin kutbu olarak hareket etmeye devam edeceğiz şeklinde konuştu. Marcel Ciolacu, Avrupa Birliği'nin ortak hedefleri bağlamında Romanya'nın Schengen bölgesine tam ve tüm haklarla katılımının ilk aşaması ülkemiz tarafından sorumluluk ve tutarlılıkla hayata geçirildi dedi.
Bu bağlamda Ciolacu, Avrupa Komisyonu'nun yanı sıra A B Konseyi'nin mevcut Macaristan Başkanlığı'nın ve Romanya'ya verdiği sürekli desteği takdir ettiğini belirtti. Romanya bu yılın sonuna kadar Avrupa serbest dolaşım alanına tamamen katılmak istiyor dedi. Bu konuda da tüm Avrupalı ortakların objektif tutumuna, tarafsız tutumuna güvendiklerini söyledi. Aynı zamanda Sosyal Demokrat Parti olan hükümet ortağı Şiletrumuz arkadaşımız abi selamlama işlemindeki iki yıllık oturum açma kartım var. İki yıl boyunca Romanya'da kalabiliyor muyum? Ee, iki yıllık oturum kartınız varsa e, elbette iki yıl Romanya'da kalabilirsiniz. Oturum kartınız varsa. Sosyal Demokrat Parti lideri olan e, Başbakan Marcel Ciolacu, e, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ile topluluk bloğunun yeni yöneticisi konusunda yürüttüğü ve sürdürdüğü aktif diyaloğunda altını çizdi. Bu aynı zamanda ortak çıkar, birlik düzeyindeki sürekliliği ve öngörülebilirliği sağlamak için üye ülkelerde mümkün olan en kısa sürede bir komisyon kurulmasını talep etti. Başbakan Ciolacu, Romanya hükümeti için ekonomik önceliklerde büyük önem taşıyor ve yanıksama sürecinin devamı ve A B ortalamasıyla karşılaştırıldığında gelişmişlik farkının azaltılması, kimsenin geride kalmaması için hayati önem taşıyor dedi. Ama o gelişmişlik farklı maalesef azaltılamıyor. Yani Avrupa Birliği'nin öteden beri bizim sık sık dile getirdiğimiz, ya Avrupa Birliği'nin iki garip ülkesi, nüfuslarını toplasan ikisinin toplamı yirmi beş milyon civarında. beş yüz milyonluk Avrupa Birliği ülkeleri nüfusunun içerisinde nedir bu yirmi beş milyon? Niçin e, Batı Avrupa standartlarına getirilmez? Getirilemez mi? Getirilir. Bunun örneğini nitekim iki Almanya birleşmesinde görüyoruz. Almanya ne yaptı? Federal Almanya ne yaptı? Doğu Almanya'yı Batı Almanya'nın standartlarına yükseltti. Bunu yaparken de nasıl ne yaptılar? E, halen devam edip etmediğini bilmiyorum. <coughs> Her vatandaş maaşından elli mark, o zaman marktı. elli mark Doğu Almanya'nın kalkınması için, Batı standartlarına çıkartılması için maaşlardan kesinti, kesinti yapıldı. elli mark. Ve bugün e, tabii ekonomik olarak e, Batı'yla aynı standartlara yükselen e, Doğu arasında başka problemlerin varlığı ortaya çıktı. Yani e, şeyde olmuyor, tamamen şey yeterli olmuyor. Ha, e, şimdi biraz önce yanlış ekrana yansıdı. E, Bay Jilet Rumuzlu arkadaşımız diyor ki, abi selam, çalışıyordum, işi bıraktım. İki yıllık oturum kartım var. İki yıl boyunca Romanya'da kalabiliyor muyum? Hayır, kalamazsınız. doksan gün içerisinde yeni iş bulmanız gerekiyor. Yani biraz önce tam mesajınızı göremediğim için e, yanlış e, şey söyledik. E, doksan gün içerisinde yeni iş bulmanız gerekiyor. Yani oturum kartım var diyor. Çünkü oturum kartınız e, şeye dayanıyor. E, çalışma iznine dayanıyor. O açıdan e, uyarmış olalım, en kısa sürede yeni bir iş bulun. Evet, tekrar e, dönecek olursak e, Doğu Almanya'da başka problemler, sosyal problemler baş göstermeye başladı. Yani Doğu Almanya halkı şey değil, e, mutlu değil ekonomik seviye yükseltilmesine rağmen. Bu da tabii ayrıca sosyolojik bir vaka. Herhalde e, sosyologlar bunun sebeplerini araştırıyor ve inceliyorlardır. Ama biz örneğimize dönersek, sen iki gariban ülkeyi Karadeniz'e ayağını sokmak için almışsın. O zaman hiç değilse ekonomik bir bedel öde yani. Ee, bunun karşılığı olarak bu iki ülkeyi kendi ekonomik standartlarına yükselt. Çok mu zor bu? Değil. Ha şimdi ne oldu? Ee, Romanya bütçe açığını denkleştirebilmek için, Avrupa Birliği bütçe mevzuatına uyabilmek için tarihinde ilk defa e, vergi borcu olanların gecikme affı ve e, cezalarını affetme e, yoluna e, şey yapıyor, gidiyor. Ve yüz yetmiş üç milyar ley, yani bu otuz beş milyar euroya karşılık geliyor aşağı yukarı, e, vergi alacağı olan Romanya bu tip e, sembolik aflarla Aflarla on yedi milyar civarında bir tahsilat yapacağını umuyor. Bunun da yüzde altı virgül dokuz olan bütçe açığını Avrupa Birliği standartları olan yüzde üç seviyelerine düşüreceğini umuyor. Onun için de bu affı kimlere getiriyor? yirmi beş Kasım'a kadar vergi borçlarının asıllarını ödeyenlere getiriyor. Hatta işi teşvik edebilmek için geçmişte ödenen şeyleri de geri iade edeceğini söylüyor. Neye karşılık? otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihine kadar olan borçlar için geçerli bu durum. Yani şimdi görüyorsunuz değil mi? Ne yapıyor? Avrupa çöpünü, çöpünü başka ülkelere satıyor. Çöpünü bile, yani ülkesinin kirlenmemesi için çöpünü başka ülkelere satıyor. Şimdi biraz önce söyledik. Bugün başlatılan o uygulamalar çerçevesinde e, Almanya ülkede kalma hakkı olmayan göçmenleri ülkelerine geri gönderilmesi için Kenya ve Özbekistan ile anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmaya göre yakaladığını gönderecek Kenya'ya, Özbekistan'a, onlara da diyecek ki bunu ülkelerine teslim et. Bizde de öyle değil mi? Yani vize e, anla, e, muafiyeti anlaşması yapıldı güya Davutoğlu yaptı. Halen ne oluyor? Avrupa'nın bekçiliğini yapıyoruz. Verdikleri paralar da göçmenlere falan gitmiyor yani. Onu da söyleyeyim size. Bu Almanların hızla çözmeye çalıştığı bir sorun. Ancak diğer göçmenleri ülkeye yasa dışı yollardan girmemeye de ikna etmeye çalışıyor ve buna yardımcı olabilir. Çünkü gittin Almanya'ya, ha, Romanya'da çalışma izni aldın, oturma izni aldın, kalktın gittin Almanya'ya, ya iş bulabiliyor falan filan, öyle deniyor, şey yapılıyor. Yani bu gerçek midir değil midir orasını bilmem. Ama e, Almanya yakaladığı zaman, yani Almanya'da kalma hakkı olmayanları yakaladığı zaman Kenya ve Özbekistan'a götürecek. Avusturya'da zaten Kosova'ya hapishane olarak kullanacak. Öbür tarafta Arnavutluğun da yine aynı şekilde e, anlaşmaları var.
Ve bunun da e, yabancıların Almanya'ya girişini caydıracağını umuyorlar. Almanya bu çok önemli adımları atıyor. Ancak aynı zamanda iş gücü piyasasındaki boşlukları doldurabilecek göçmenlere de yer açmaya çalışıyor. Berlin'deki hükümet ülkeye profesyonel nitelikli insanları getirmek istiyor. Ve tüm bu önlemler Romanya'nın tam katılımına büyük ölçüde yardımcı olabilir. Sanki Romanya'da yeterince iş gücü varmış gibi. Olan da zaten şu ana kadar gitmiş. Kenya ile şu anda imzalayabildiğimiz göç anlaşmasından çok memnunuz. Kalma hakkı olmayan kişilerin geri dönüşünü sürekli olarak sağlamak istiyoruz. Bu yasa dışı göçün engellenmesinde önemli bir bileşendir. Bunun için iyi düzenlemeler e, yaptık. Birçok alanda acil olarak ihtiyaç duyduğumuz vasıflı işçileri de ülkemize çekmek istiyoruz diyor. Bunu kim diyor? Almanya İçişleri Bakanı e, Nani Fischer. Almanya'da kalma hakkı olmayan kişilerin geri dönüşünün etkili bir şekilde uygulanması, yasa dışı göçün sınırlandırılması açısından önemlidir. Öte yandan Özbekistan'dan gelen vasıflı işçilere iş gücü piyasamızda ve Almanya'da eğitim ve ileri eğitim fırsatları sağlıyoruz diyor. Ha, muhtemelen şey yapılmış. Özbekistan'a para bile vermeyecekler. Orada vasıflı iş gücünü, Özbekistan'daki vasıflı iş gücünü de şeye çekecek. Almanya'ya çekecek. Almanya'ya çekecek. Gördüğünüz gibi Avrupa Birliği günah çıkartıyor. Geçmişte dünyayı e, sömürdüğünün bedelini ödüyor. Kapıyı kapatıyor, bacadan giriyor, bacayı kapatıyor, pencereden giriyor ama dünyanın e, geri kalmış yoksul ülkelerinde bu sana bu da nasıl oluyorsa hep Asya ülkeleri oluyor. Ondan sonra da kalkıyoruz Asya yüzyılı falan diyoruz. Yani Asya fırlıyor, uçuyor, bilmem ne yapıyor falan e, şey yapılıyor. E, öyle olsa bile yani e, şimdi e, Çin'in kendi vatandaşları zaten bir defa dışarı gidiyor yani şey yapıyor. Yani dolayısıyla herkes kendi evinin önünü süpürmedikçe, kendi düzenine çeki düzen vermedikçe bu kölelik sistemi. Seninki daha çok para için Almanya'ya gidiyor. Orada o da Almanlara göre e, şey düşük. E senin ülkene de işte Afganlısı geliyor, Suriyelisi geliyor, Iraklısı geliyor bilmem ne. Ha onlar olmasa ekonomi çöker batar. Yani kölelik düzeniyle bir ekonomi, ekonomi e, yürütecekseniz yürütmeyin daha iyi yani. Çöksün varsın batsın. Yani köle düzeniyle bir ekonomi e, düzeltilemez yani.
Yani insanları katırlaştırdılar. Katıra ne verirsin? Ancak saman verirsin. Üzerine de bir avuç arpa atarsın. Vicdanın varsa. Ve onunla senin bütün işini görsün istersen. Şimdi dünya böyle bir şeye yöneldi. Yani bunu bir ülke için söylemiyorum. Pek çok ülke için bu geçerli. Yani o açıdan bir ümit de yok yani. Şey de yok yani. Artık bu tip şeyler de Batı'yı bıktırdığı için klasik biraz insan hakları, biraz bilmem ne, işte Avrupa Birliği standartları falan filan varsa onlar da böyle e, tamamen yok olup gidecek yani bu tip e, şeylerden e, dolayı, istismarlardan e, dolayı. Dolayısıyla e, maalesef yani dünyadaki kaynaklar, Afganistan'ın madenlerini sömürenler, e sömürsün, o da okyanus ötesinde yaşıyor, ona göre bir şey yok. Onun bedelini Avrupa ödüyor. Tarumar ettikleri, darmadağın, et, darmadağın ettikleri bilmem turuncu devrimler, ötekisi, ötekisi, belgisi falanı filanı. E bütün bunlar ne oluyor? Bunun sonucu dolayısıyla dönüyor, geliyor, e, Avrupa Birliği'ne yansıyor, şey yapıyor. Yani Avrupa Birliği de şey oluyor, e, baston oluyor. Destek veriyor. Okyanus ötesindeki bir ülkeyi işgal edeceği zaman bunlar da destek veriyor. O kaban kendi başlarına patlayacaklarını da hesaplamıyorlar yani. Düşünmüyorlar. Maalesef böyle bir e, dünyada e, yaşıyoruz. Evet efendim, bugün Bükreş'ten aktarabileceklerimiz e, bunlar. Ben herkese yeniden iyi bir akşam ve iyi bir e, hafta diliyorum. Hoşça kalın. Yarın saat on dokuzda görüşmek üzere. Yeniden hoşça kalın.